Deniz Kızı. Geri çekildi güneş dokunamayan parmaklar gibi. Geri çekildi toprak gömülen öfkelere mezar gibi. Geri çekildi su yaşanmayan duygular gibi. Geri çekildi deniz kızı, ondan geriye bir masal kalmış gibi. Deniz kızları denizin en neşeli, en keyifli yaşayanlarıymış. Yüzlerinden gülümseme hiç eksik olmazmış. Okyanusun en derin yerinde yaşarlarmış. Yaşamları boyunca her 10 yılda bir sadece bir gün için denizin üstüne çıkarlarmış. Gökyüzünü, toprağı, havayı, sözün özü tüm dünyayı her şeyiyle o bir gün içinde görürlermiş. Bir günün sonunda yeniden okyanusun en derin yerindeki kendi karanlıklarının aydınlığı olan evlerine dönerlermiş. Dünyayı gören her bir deniz kızının en büyük özlemi bir sonraki 10 yılda dünyayı yeniden görebilmekmiş. Yıllardan o yıl deniz kızlarından yalnızca biri 10. yaşını kutlayacakmış. Deniz atları hemen şölen hazırlığına başlamış. Denizlerdeki deniz atları deniz kızlarının dünyaya yolculuğuna eşlik ederlermiş her zaman. Sofralar kurulmuş, danslar edilmiş, oyunlar oynanmış. Tam yola çıkacakları zaman en yukarıdaki öncü deniz atı bir haber göndermiş. Bir yağmur sonrası dünyayı seller sular götürmüş. Hava kapalı, hiç gün ışığı yok yeryüzünde. Gök kubbeyi kara kara bulutlar kaplamış. Yolcu deniz kızı bunu bilsin demiş. İçinden de ne bahtı kara ne talihsiz bir deniz kızıdır ki bu yolculadığımız. 100 yılda bile olmaz böyle bir hava, denk geldi işte demiş. Haberi alan deniz kızının donmuş yüzünde gülümsemesi, boğazında düğümlenmiş sevinci bir an durmuş ama sadece bir an ve bilmesine rağmen sadece bir kereliğine erteleyebileceğini dünyaya yolculuğunu yine de vazgeçmemiş yola çıkmaktan. Hüzün eşlik etse de yolculuğuna deniz kızı o gün ne olursa olsun denizin üstüne çıkmaya kararlıymış. Değil bir gün, değil bir saat, bir saniye bile bekleyemezmiş. Çünkü denize geldi geleli hep bugünü beklemiş. Deniz kızlarının 10 yaşı karadakilerin 20 yaşına denkmiş. Deniz kızları için ilk 10. yılın ve 4. 10. yılın yeri bambaşkaymış bu yolculuklarda. Bu 10 yıllara ait anlatılan birlerce ilginç yolculuk hikayeleri varmış. Deniz kızı hiçbir yaşında denizin dibindeki evinde böyle bir heyecan duymamış. Her bir gün bir öncekinin ve bir sonrakinin aynısıymış denizin dibinde. Güzelmiş, hoşmuş, eğlenceliymiş, dertsiz tasasızmış ama hepsi buymuş.
Ne deniz atları, ne annesi babası, kardeşleri, hiç kimse o gün, o an, o yolculuğa çıkmaktan onu alıkoyamamış. Sonunda deniz atlarının eşliğinde deniz kızı denizin üstüne ulaşmış. Hızla başını geri atmış ve gökyüzünü görmüş. Denizin dibi gibi kara imiş. Kara kara bulutlarmış gökyüzünü kaplayan. Ne anlatılan göz açtırmayan güneş varmış, ne de martı çığlıkları, zıplayan yunuslar, uçan kartallar. Annesinin, ablalarının anlattığı hiçbir şey yokmuş. Neredeyse ağlayacakmış ki kara bulutların arasından süzülen incecik bir ışık hüzmesi kurutmuş gözyaşını akmadan daha. Ve deniz kızı hafifçe açmış gözünü, bakmış küçük gün ışığına. Kara bulutların arasında rengarenk bir taç görmüş. Yarım yuvarlak şekilde havada asılı duran. Büyülenmiş gibi gözünü hiç kırpmadan bakmış kayboluncaya dek rengarenk taç gecenin karanlığında. Düşünmüş kendince, sadece bu kısacık anı yaşamak için, sadece gözyaşımı kurutan minik gün ışığını ve rengarenk tacı görmek için bile çıkılırdı bu yola demiş. Gecenin karanlığında ayı da görmüş gökyüzünde. Sabahın ilk ışıkları ile deniz atlarının eşliğinde evine dönerken bir sonraki 10. yılında da gününü asla ertelemeyeceğini bugünden biliyormuş artık. Evine döndüğünde anlatmış gördüklerini deniz kızı ablasına, annesine ama hiç kimse bilmiyormuş rengarenk tacı. Konuşmalara kulak misafiri olan anneannesi heyecanla katılmış söze. Taç dediğinizin adı gökkuşağıdır demiş. Hem de kara bulutların arasından gökkuşağının sadece bir parçasını görmek her deniz kızına nasip olmaz, diyerek devam etmiş. Sular damla damla yağmur olup indiğinde yeryüzüne, ardından bir güneş doğar ve güneş ışınları havada asılı kalan su damlalarından yedi renge ayrışarak geçer. İki ucu toprakta, tepesi gökyüzünde kalır öylece. Taç misali. Gök kuşağını bir günlüğüne yeryüzüne çıkan deniz kızlarından çok azı görebilir. O da sadece bir anlığına. Hele bir deniz kızı gök kuşağını kara bulutların içindeyken görmüşse hem denizde hem de dünyada kaderi değişir. Bir parça gök kuşağını kara bulutların arasında gören deniz kızlarının çektikleri acıların da yaşadıkları sevinçlerin de ölçülebilirliği de yoktur, haddi hesabı da bu yeryüzünde. Sevinçleri de acıları kadar derindir. Yaşadıklarının tekrarı yoktur. Onlar kavuştuklarını sandıkları anda kaybederler. Mutsuzlukları mutluluklarıyla at başı gider. Nedendir bilinmez, en acı günlerinde bile yine de gökkuşağı kaderine, onu ilk gördükleri güne asla lanet etmezler. Gökkuşağının anısını kirletmezler ve değişen kaderlerini kabul ederler, diyerek sözünü tamamlamış anneanne. Deniz kızı can kulağı ile dinlemiş anneannesini, kabul etmiş kaderinde hüznünü gölgesi gibi taşıyacağını.
Sımsıkı sarılmış yaşlı deniz kadınına bir damla gözyaşı süzülmüş yanağından, gökkuşağı ve minik ışık hüzmesinin anısına. Masal buya biter sonunda. Bir gökkuşağı geçmiş gökyüzünden yine bir yağmur sonrası. Yedi renge ayrılmış. Her bir renk birbirinden farklı yedi çocuğa gitmiş. Yedi çocuk her yağmur sonrası hava güneşli de olsa bulutlu da olsa gökkuşağının altında her biri hem kendinin hem de diğerlerinin rengine hayran, her fırsatta oynar dururlarmış sokakta uykuları dışında.